Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok iyi bir analizimiz var. Sammy Winchester, bu kardeşimiz kim? Arkadaşlar, Rekkles analiziyle karşınızdayım bugün. Şimdi Rekkles analizini neden yapıyoruz? Zaten Rekkles hepimizin sevdiği bir oyuncu. Çoğu insanın sevdiği bir oyuncu. Ayrıyetten geçen mevsim, geçen sene G2'da istenilen performansı takımca sergileyemediler. Bunun üstüne çıkan haberlere göre Rekkles'ın bu sene takımı yok. Hiç kimse almamış Rekkles'ı. Yani G2'dan bonservisini ödeyerek kimse Rekkles'ı oynatmak istememiş. Paraya worth değil olarak düşünüyor olabilirler. Rekkles'ın artık iyi oyuncu olmadığını düşünüyor olabilirler. Bir sürü düşünce var. Rekkles Tristana'sı da diye bir gerçek var. Bunu analiz etmek istedik. Bu arada karşıda da Froggen var. Haberiniz olsun. Bu arada video hemen minyonlar gelmeden şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, benimle alakalı Twitch yayınlarını takip etmek istiyorsanız, yayın tekrarlarını takip etmek istiyorsanız YouTube'dan benim ikinci kanalıma editör sağa sola köşeye bir yere veya aşağıya koyar. Oradan takip edebilirsiniz. İkinci kanala her gün video gidiyor. Haberiniz olsun. Bu kanal aynı şekilde devam. <clears throat> O Leona E yeteneğiyle başlamış. Direkt olarak Lucian'ın üstüne atladı. Bu arada Leona ile bu tarz eşleşmelerde Q başlamanız baya kötü. Her zaman E başlayın gibi bir durum söz konusu. Çünkü herhangi bir şekilde Q başladığınızda rakibe zaten bunu vuramayacaksınız. O yüzden E yeteneği başlamak çok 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 daha mantıklı. Bu arada Nami Lucian'a karşı oynuyorlar farkındaysanız. Nami Lucian'ın gücünden zaten fazlasıyla söz etmiştik. Burada şifa bastı Rekkles. Hani Leona'nın daha fazla hasar yemesini istemediği için mesela burada bir şifa geldi. Gördüğünüz gibi çok saçma gelebilir ama Leona'nın daha fazla hasar yemesini istemedi. Çünkü hemen size mantığı söyleyeyim. Leona'nın ya da Tristana'nın ikisinden birisinin canı bu eşleşmede rakibi öldürebilecek seviyeye gelmeden belli canın altına düşerse o zaman o savaş başlatma mekaniğini kullanamayıp sürekli üstlerine koridoru yığabilir Lucian ve Nami ikilisi. Bu çok yapılan bir şey yüksek seviyelerde, sırf koridorda canı inmesin diye sıçra atan da çok var. Baskın yiyor mesela adam, direkt lak diye sıçra atıyor. Niye? Canı azalırsa daha kötü pozisyona düşecek. Adam direkt sıçra atıyor. Bu arada Minyon'da da Rekkles şu an Lucian'ın önüne geçmiş durumda. İşte Rekkles'ın en iyi yaptığı şey bu. İstediğiniz kadar koridor baskısı uygulayın. İstediğinizi yapın ama bu oyuncu gerçekten farm konusunda harbiden dünyada sayılıdır. Çünkü yani farm kaçırmıyor ya. Koridorda mesela Rekkles'ı koridorda ezmek çok zordur. Bunu çoğu oyuncu da söyler. Ama aynı zamanda da şeydir. Yani Rekkles da bir oyuncuyu çok ezmez genelde. O farmla ezer. Oyun hani zekasıyla ezer gibi düşünebilirsiniz. Nami Lucian'ın hala koridorda bir baskısı Zaten var, görüyoruz. O arkadaki minyonu mesela bak. Arkadaki minyona gidip vurmadı. Neden? Çünkü zaten Lucian Nami Tristana gelse de biz vursak diye bekliyor. Bu arada arkadan Talon geldi. Oradan hemen W kullanıp Leona da E yeteneğini kullanıp oradan rahatlıkla çıkacaklardır. Şunu söylüyordum. Oradaki minyona zaten vurmasını bekliyorlar. O yüzden orası sıkıntı. Evet, burada da bakın geçen Zeitnot'un yaptığı base, hani üste dönüş gibi üste dönüş yapmak istedi. Sonradan bozdu. Onu niye bozdu bilmiyorum. Bu koridorda base atsa bakayım. Kendi minyonlarının ittireceğini düşündü galiba. O yüzden bozdu. Yo, sonradan tekrar base atıyor. Bunu daha erken yapması lazımdı. Ama sanırım burada bir mevzu çıktı. O yüzden bozdu üste dönüşünü. Burada üste dönüyor. Bakın tüm oyuncularda bunu gördük. Görüyor musunuz? Yani çok basit mantık. Bunu neredeyse her oyuncu yapıyor yüksek seviyelerde arkadaşlar. Çünkü rakip takım, rakip oyuncular çok fazla farm kaybediyor ve minyonlar hala sizin istediğiniz noktada oluyor. Şimdi Lucian Nami'nin istediği koridor ne? Koridor hep burada dursa, hatta genelde herkes için bu. Şimdi ama nasıl diyeyim, Caitlyn Karma oynarsın, koridor burada oynamasını istemezsin. Rakibin kulesinin altında oynamak istersin. Ama Lucian Nami'sin, öldürebilirsin rakibi ve Nami Lucian'la rakibi yakalama potansiyeli de yüksek şampiyonlar bunlar. O yüzden rakibi öldürebilecek bir alanın var. Niye? Koridor burada. Buraya kaçana kadar rakibi öldürebilirsin. Ama buradaysa minyonlar, adam zaten kulenin altına hemen kaçabileceği için öldüremezsin. O yüzden burada şu an Lucian Nami için gayet güzel bir koridor var. Açık ve net söyleyeyim. Buraya da son vuruş yapacak. Şu an Talon alt koridoru da gelirse Tristana Leona'nın ne yapacağını gerçekten çok merak ediyorum. Leona'nın canı da az bir de. Şöyle hafif hafif Tristana minyonlara vurmaya çalışıyor. Hani Karthus arkamızda gibi bir hamle yapıyor olabilirler. Üst koridorda bir mevzu çıktı. Lucian öne atıldı bakın. Tristana ile Leona'yı hiçbir şekilde yaklaştırmıyorlar. Ve Leona'nın üste dönüşünü de bozacaklar. Ve burada Leona'nın üste dönüşü bozuldu. Ve Talon da alt koridora gelirse bu minyon dalgasını yavaş ittirip Talon'u bak. Şimdi bu turnuvalarda yapılan bir şey işte. Hemen size söyleyeyim. Şimdi Leona'nın canı az değil mi? Hani az gibi düşünün. Şimdi burada Lucian'la Nami, burada arabalı minyon dalgası var zaten. Buraya vurmuyor, tamam mı bu ikili? Bu adam kuşları aldı ya. Gidiyor mide. Gidiyor mide. Zaten 6. seviye ya Anivia. Basıyor ultiyi abi. Burayı öldürüyor direkt bu wave'i. Bu wave'i öldürür öldürmez. Hatta biraz öne çekeyim. Bak. Hatta normalde bu kuşları bile almaması lazım da. Hadi aldı bak. Hadi aldı. Bak. Direkt orta koridora gittin. Bu adam burayı ittirttirdin. Aldın Anivia'yı. Gittin alt koridora. Beraber. Beraber. Zaten Anivia'da Predator artı ışından var. Orta koridora bu minyon dalgasına gerekirse TP atar. Gittin alt koridora. Rotasyonunu yaptın. Bu minyon dalgasıyla beraber hamleni yaptın. Hayatına devam et. Şimdi bu hamleyi yapmazsan oyunun bir mantığı yok. Bence burada Talon gerçekten biraz zayıf oynamış diye adlandırabiliriz bu durumu. Çünkü bu gerçekten bu seviyede yapılması gereken bir durum. Yalnız Lucian'ın E yeteneğinin olmadığını biliyor. Oo, bak orada Rekkles biraz bekledi. Hemen atladı ama Hop, skorunu almış oluyor. Tamam. Şimdi orada Leona'dan güzel bir engage geldi. Ne geldi? E'si yok Lucian'ın, direkt olarak üstüne atladı. Sonra Tristana Nami'nin baloncuğunu bekledi W atmamak için. Çünkü W ile düştüğü yere baloncuk gelebilir. Baloncuğunu kullandıktan sonra Nami direkt olarak atladı. Şimdi bu koridoru da direkt Tristana bombasıyla ittirecektir zaten çok rahat bir şekilde. Evet, bombasını zaten koydu arkaya. Hop, dümdüz ittiriyor. Hemen buradan çıkıyorlar. Şimdi bakın, Talon'un alt koridora gitmemesi, daha doğrusu Talon'un orta koridora gidip koridoru ittirtmeyip alt koridora rotasyon yapmamalarının cezası bu şekilde çekildi. Şimdi Nami Lucian evet hala güçlü. Hiçbir şüphemiz yok. Ancak bu eşleşme şimdi güzel bir eşleşme Nami Lucian için ama 6. seviyeden sonra sıçrası olmayan bir Lucian, bitkinliği de yok. Herhangi bir şekilde Leona'dan E yeteneğini yediği zaman ya da ultisini dümdüz ölüyor. Dümdüz. O yüzden de burada şu an mesela yeteri kadar agresif oynayamayacak. Mesela şu an bitti. Ne bitti? Lucian'ın öne E atma olayları bitti. Lucian artık öne E yeteneğini kullanamayacak arkadaşlar. Oo, bir dakika, Froggen. Oo, Froggen'dan çok iyi sıçra geldi. Lucian öne neden E yeteneğini kullanamayacak? Eğer kullanırsa direkt olarak Leona'dan E yeteneğini yiyecek, Q yiyecek, kafasına da ulti yiyecek. Direkt olarak tek yiyip ölür Tristana Leona ikilisine karşı. Bu arada bir dakika. Orada Lucian sıkıştırmış. 6. seviye bir Lucian. Bayağı hasar vuruyor orada. Tristana direkt W ile çıkıyor ama burada erikleri yediği için çok büyük de bir problem yok. Bakalım Leona ne zaman 6 oluyor? Oo, Leona'nın 6 olmasına bayağı var. Leona keşke 6 olabilseydi. Leona'nın 6 olması burada önemli. Evet, gördüğünüz gibi şu an Tristana ile Leona koridor hakimiyetini biraz da olsa almış bulunuyorlar. Bu bile şu an Tristana Leona'ya yeterli duruyor. Bu arada farmı da 68 milyona ulaştırmış. Orta koridorlar çok iyi farm yapmış. Üst koridora bir baskın. Yalnız Aatrox orada öldürdü Fiora'yı. Fiora'yı bıraktı öldü diye. Oo. Aatrox'a bak. Ama Karthus da iyi vuruyor. Orada Leona direkt girmeyi deniyor ama. Oo, Lucian'ın E'si yok. Lucian'ın E'si yok. Agresif oynayamaz. Oo, burayı direkt kazanırlar mı? Rekkles'tan çok iyi sıçra geldi. Burayı direkt olarak kazanıyorlar mı? Ah. Rekkles düştü ama çok da problem değil. Burada Leona da Nami'yi öldürecektir. Aynen öyle. Oo, üst koridorda da mevzu çıkmış. Aa, bir tane daha. Attı valla. Hey, ölmedi, bir tane daha. Oha, Karthus'a bak. Şimdi bu tarz takaslardan kim önde çıkıyor derseniz %100 bir kazanan yok. Ama buradaki kazanan Tristana tabii. Niye? Skor kaldı çünkü onda. Skor kaldığı için Tristana daha çok şey kazanmış oluyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Leon 6. seviyesinin oldu. Nami'nin artık sıçrası yok. Bak, asıl önemli olan noktaya geldik. Nami'nin artık sıçrası yok ve Nami çok kırılgan biliyorsunuz ki. Direkt olarak teker, ancak Lucian'ın bitkinliği geldi. Bunu da unutmayalım. Yani herhangi bir karakter oynarken bu bitkinlik olaylarına gerçekten dikkat etmeniz lazım. Lucian neden ulti atmadı? Sıçrası olmayan... Aa, W'su var gerçi, doğru.
W'sunu belki önceden kullanır diye düşündü. Rekkles orada kullanmadı. Ulan W'su yok diye düşündüm bir an. Şu an bu arada koridor aşamasında iki tarafta bence gayet güzel oynuyor. Şeyi düşünüyorum. Az önceki 2 ve 2'de oha, Lucian hasar. İşte arkadaşlar, Lucian böyle bir karakter. Gördüğünüz gibi inanılmaz fazla vuruyor. Gerçekten Nami ile birlikte. Az önceki 2 ve 2'de acaba Rekkles W ile içeri atlamasa kazanırlar mıydı diye düşünmüyor değilim. Evet, orada hemen alt koridordaki buraya gidip gidemezler zaten. Ona yapacak bir şey yok. Hemen ejder alıyorlar. Gayet güzel bir tercih. Orta koridorda Anivia Predator'la beraber bir şeyler yapmış Froggen. Oo, Froggen orayı iyi oynadı. Seraphine tekrar düşürüyorlar. Bu arada şu an takım olarak sıkıntıdalar diyebiliriz. Çünkü ormanda Talon çok rahat oynuyor. Anivia orta koridorda baskı kurmuş durumda. Bakalım oyun nasıl ilerleyecek görelim. Evet bak, bu çok önemli işte. Burada bu minyon dalgasını kestikten sonra, bak şu minyon dalgasını kestikten sonra hemen aa burayı da ittireyim diye tribe girip yürümüyor. Niye? Çünkü rakip takımın nerede olduğunu bilmiyor. Büyük ihtimal bir yerde bekliyorlar. Ve burada Lucian çıkmak zorunda kalıyor buradan. Leona da o zamana kadar alt koridora geleceği için Tristana hiçbir şey kaybetmemiş olacak arkadaşlar. Leona geliyor. Arkadan geliyor yalnız Leona. Oo, Nami kötü pozisyonda kalmış olabilir. Nami kötü pozisyonda kaldı. Ve Exhaust da... Aa! Exhaust son anda, yani bitkinlik son anda geldi. Oo, Karthus'tan bir ulti geldi. Nami orada düşüyor. Nami çok kötü pozisyonda kaldı orada. Gerçekten ufacık saniyeler önemli işte. Orada gidip kuleye vurmaması gerekiyor hiçbir şekilde. Direkt olarak nehre inmeleri gerekiyor. İşte burada da aslında Rekkles'ın orada minyonlara gitmemesi, Leona'nın da tam doğru pozisyonda alt koridorda olması bunlara sebep oluyor. Harbiden çok ufak detaylar. Leona mesela 3 saniye geç gelse o Nami ölmeyecek. Bu arada E yeteneğini kullanmıyor. Minyonların gelmesini bekliyor. Minyonlar geldikten sonra E yeteneğini kullanıyor. Çünkü minyonlara da hasar vurmak istiyor. Oradaki bombayla beraber. Yalnız bir dakika, kule altı gelecek galiba Lucian'a. Direkt olarak sıçra atıyor Leona bak. Leona'dan hiç tereddüt yok. Yok E tuttururum. Yok şöyle yaparım. Böyle yaparım. Hiç tereddüt yok. Lucian'a burada kule altını yapıyorlar ve Rekkles'ı öne geçirmeyi başarıyorlar. Burada E yeteneği yine geldi. Yine kullanmıyor. Minyon dalgasını bekliyor olabilir. Ki öyle yapıyor zaten. Şimdi minyon dalgası geldiği gibi E yeteneğini de kullandı. Burada bir plaka daha aldığı zaman inanılmaz öne geçmiş olacak. Ve harbiden de aldı. Minyon dalgasını da ittirdi. İşte Tristana'nın güçlü olduğu durumlar arkadaşlar. Eğer gerçekten öne geçerseniz bambaşka bir hal alıyor karakter. Ve para farkına bakıyoruz hemen. 5700 altına 4000 altın. 1700 altınlık bir fark var. Ama takımı çok geride. Bunu söyleyelim. Takımı çok geride. 1700 altınlık bir alt koridorda sadece nişancıda fark. Destekte 300, yani 2000 altınlık bir alt koridor farkına rağmen neredeyse 1000 altın gerideler. Bunu da söyleyelim. Talon, Anivia ve Aatrox üçlüsü gerçekten oyunda iyi durumdalar. Şu an Kraken'i bitti Tristana. Hemen yan taraftan Leona ile beraber Lucian'ı gözlerine kestirdiler. Oraya bir ulti geliyor. Slow'u bile yeterli olacaktır. Bakın E yeteneğini hiç kullanmıyor. Direkt Q ile gidiyor. Leona gerçekten iyi oynuyor şu dakika kadar. Benim acayip hoşuma gitti.
Hop, oradan Aatrox'tan da kaçıyorlar. Aatrox'un da ışınlarını aldılar. Şimdi alt koridordaki baskı diğer koridorlardaki baskıyı azalttı bak. Alt koridorda çok güçlü olan Tristana Leona ikilisi Aatrox'un alt koridoru ışından atmasını sağladılar. Ve Aatrox alt koridoru ışından attığında bir şey çıkartamadı. Ve bu durumda da Fiora biraz rahatlamış olacak. Fiora farmlamış olacak. Bunlar ufak detaylar. O yüzden Aatrox'un bu koridora bence ışından atmaması gerekiyor. Eğer doğru hani yani doğru pozisyon olduğunu düşündüğü için atıyor sonuç olarak. Ama buradaki doğru olay şu. Yani alt koridorda Lucian'a kardeşim ölme bak. Hani biz üst koridordan yarıyoruz zaten. Hani gibi daha böyle kilit yerlerde, kilit pozisyonlarda ışından atmak biraz daha verimli olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Talon yalnız alt koridora geldi. Bu ışından geldi Froggen'dan. Orada direkt olarak Seraphine'den de bu ışından geliyor. Yalnız orada Anivia'ya ulti gelir mi Leona'dan? Gelmedi. Burada Tristana farmlamaya devam. Ve şu an alt koridor olarak gerçekten bayağı bir fark var diyebiliriz. Ve ooo bir dakika. Tristana direkt olarak Lucian'a atladı. Artık Lucian'ın üstüne atlayabiliyor. Bitkinliğinin olmadığını da biliyordur büyük ihtimal. Çünkü zamanlamasını almıştır bu oyuncular gerçekten. O tarz zamanlamaları 3-4 saniye yüzünden gerçekten çok büyük şeyler kaybeden oyuncular var. Profesyonel arenalarda 3-4 saniye sıçrasının gelmesini varken engage yiyen, hani rakip takımı savaş başlattığını görüyoruz. Ve burada bitkinliğine 5 saniye, belki bitkinliğine olsa Lucian duracak öldürmek için. Aa, takımda neler oluyor bakalım, rakip takım ormana giriyor falan. Tristana çalıda bekliyor. Rakip takımın orada olduğunu biliyor. Direkt olarak bu koridoru ittirmek istiyor. Aynen burayı birebir ittirirler artık. Şu an bitkinliği var. Bitkinliği olmasına rağmen atlayacak mı onu merak ediyorum. Üst koridorda Talon Fiora'ya direkt olarak tek attı. Bir dakika. Orada savaşı başlattı Tristana. Bitkinliği yedi. W geldi. Manası yok. Şifayla dojlar. Sıçrayla dojladı. O slow'unu yedi. Şifa geldi. Oy. Aa, Rekkles. Beklesene Leona gelsin ya. Burayı sanki bir tık kötü oynadı. Ne diyorsunuz? Sanki Leona'nın gelmesini beklese, Leona Lucian'a kitle kontrol yaptıktan sonra vursa daha iyiymiş gibi geldi bana ama bilemedim. Burada da bitkinliğin gücünü görüyoruz aslında. Oo, Froggen Talon haritadaki herkesi her yerde kesiyor. Her yerde kesiyor. Talon'la Aatrox yok ediyor. Oy, Anivia orada da Leona'yı öldürdü. Lan lan lan, Karthus geldi. Eyvah eyvah. Talon gidiyor Karthus kesmeye. Oy. Evet, bu oyun arkadaşlar bu saatten sonra Karthus ve Tristan'ın elinde. Çok uzarsa birebir de Fiora'nın da ellerine bakar bu oyun. Ama uzayan oyunda güçlü olan Hani Seraphine de güçleniyor falan ama Tristana ve Karthus'un ellerinde bu oyun artık. Evet, burada direkt kuşları alıyor ve orta koridora geldi. Arkadaşlar ben bunu hep söylüyorum. Bu kuşlar belli bir dakikadan sonra ormancının değil. Nişancı orta koridordaysa nişancının. Orta koridorda orta koridor oyuncusu varsa onun. Yani tabii ki ormancıların da alması kötü değil. Ama nişancılar falan o kuşları aldığı zaman gerçekten oyunun önüne geçiyorlar. Bu da gerçekten çok büyük bir fark yaratıyor. Şu an 11. seviye olmuş durumda Tristana ve üste dönüyor. İkinci eşyasını bitecek. Lucian daha 1.5 eşya, hatta Lucian'da bot bile yok. Botunu da bitmemiş. O yüzden bir eşya fark var diyebiliriz bu durumda. Hayalet dansçıyı da bitti. Şu an Rekkles iyi durumda. Eğer takım savaşında düzgün bir pozisyon alırsa, bu arada Talon ejderi çaldı. Talon orada ejderi dızlayan taraf oluyor. Bu arada Seraphine de var. Tristana'nın uzayan oyunda, hani geç oyunda daha çok vurmasını sağlayacak, daha çok hasar vermesini sağlayacak veya daha çok yaşamasını sağlayacak bir oyuncu. Şu an aldığı eşyadan dolayı takım savaşlarında kitle kontrol uygulayacakmış gibi duruyor sadece ama bakalım uzayan oyunda neler olacak göreceğiz. Kırmızı güçlendirme çıkacak galiba. Onun için şöyle bir savaş var. Oo, yalnız Talon öyle oynanmaz. Leona var karşıda, öyle oyun oynayamazsın. Şimdi Leona'nın da gücü bu işte. Şimdi Talon'san en ufak hata yapamazsın. Talon Tristana bunlar. Direkt bayıltırlar. Evet, şu an oyun rolantiye alındı. Yani sessiz sakin kişiler farmlıyor. Şu an hani Rekkles, o Tristana'yım kanka efsane güçlüyüm deyip her yere atlayıp zıplamalarına gerek yok. Farmlayacaklar. Oyunu uzatmaya çalışacaklar. Şu an hani oyunda anlık olarak yapılabilecek Tristana özelinde, yani herhangi bir nişancıysanız oyunda genelde tabi bazı durumlar vardır. Siz işte X şampiyon oynuyorsunuzdur. Şu an aklıma gelmiyor. Ney? Ne var? İşte Lucian'sınızdır atıyorum. Karşıda da atıyorum ne vardır? Aphelios. Bir şeyler yapmak istersin değil mi? Dersin ki lan gerideyiz hani işte pardon öndeyiz, bir şeyler yapalım yoksa Aphelios bizi yok edecek falan. Ama şu an Tristan'ın böyle bir derdi yok. O yüzden oyun tarzı ne? Şu an mesela kimsenin üstüne Leona ile beraber atlamıyorlar, zıplamıyorlar. Bu arada Fiora üst koridorda Aatrox'la Talon'u tutuyor ve orta koridorda kuleye vuracaklar mı? Bak burada bile kuleye vurmuyor. Bence şu an kuleye vurmaları gerekiyordu %100. Talon'la Fiora yok. Ay, Talon'la Aatrox yok zaten. Kim kesecek seni? Nami'ye bir ulti geldi. Bak aynen böyle. Tamam hani defansif oynayacaksın da rakip takım da üst koridordaysa Rekkles yapma gözünü seveyim yani. Bu arada önceden alsalar o kuleyi belki kuşları da alacaklardı. Hatta buradan kuşlara gidiyorlar. Gayet mantıklı. Bu arada orada Nami düşmüş olabilir diyecektim. Bakın Nami'nin üstüne atlamıyor burada. Niye atlamıyor? Dediğim gibi Nami'nin Q yeteneği arkadaşlar. Hani Tristana'nın düşeceği yere attığı zaman üstüne de veya sadece atladığını görüp ulti Q falan atarsa gerçekten iyi bir kitle kontrolüne sahip Nami de o konuda. O yüzden Tristana ile öyle dümdüz atlayamazsınız rakibinizin üstüne. Evet, orta koridoru ittiriyorlar.
Ormancılarda, orta koridorda, pardon lan Aatrox'muş o. Talon sandım. Talon üst koridoru ittirdiği için Aatrox gelmiş orta koridora. Güzel. Hemen bak boş durmuyor. Koridoru ittirdi. Üst koridorda mevzu çıkmış. Üst koridorda takım arkadaşına yardım etmeye gidiyor. Ha, edebilir edemez bak. Bu konu başka bir konu. Hani anladınız mı? Ya geldi buraya bak, totem kırdı. Dön geri. Yapacak bir şey yok. Konu bu. Yani belki de edebilecekti. Ettiği zaman da diyecektiniz ki of move'a bak, adam gördü pozisyonu falan. Öyle bir şey yok abi. Senin orta koridorda işin yoksa, koridorunu ittirdiysen boş durmayacaksın oyunda. Sürekli gideceksin, sağa sola gideceksin. Bu arada Aatrox'u yakalamaya gidiyorlar. Tutuştur da var. Burada Aatrox o Q'sunu dodge'ladı orada bir. Leona'dan ulti kaçtı ama Leona W'su geldi tekrar Tristana'nın. Orada ultiyi de kullanıyor Aatrox. O nasıl bir can yenileme? İşte burada arkadaşlar biraz sıkıntıya girdiler. Çünkü orta koridorda da kaybeden taraf sağ takım ve üst koridora Rekkles'ı öldürmeye gelen bir takım var. Bakalım burada üste dönüşünü gerçekleştirebilecek mi? Çünkü Talon da geliyor. Burada Rekkles büyük ihtimal düşecek gibi duruyor. Bir dakika, Fiora'dan ışından geldi. Burada üste dönüşünü iptal etti Tristana. Orada Talon'u tutuyor Leona ama oradan bir şey çıkmayacakmış gibi Talon görünmez oldu. Orada Leona'yı öldürüyor ve Rekkles <laughs> çalının içinde mahsur kaldı ve oha, baron güçlendirmesi de gitti. Oo, şu an büyük sıkıntı işte. Fiora'nın ışınlanı çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. 0-4-0 Seraphine, 2-7-2 bir Fiora, 9 kere ölen Karthus. Bu oyun harbiden zor arkadaşlar. Yani bu oyun aslında şunu, hani her maç taşınabilir mi? Taşımak için neler yapmalıyızın biraz örneği gibi duruyor. Şimdi bak burada mesela Rekkles hala mesela oyunda sürekli farm atıyor. Şu an adam mesela flame yapmıyor. Emin olun. Yani profesyonel oyuncular bu konuda biraz bilinçli çoğu diyeyim yani. Bilinçli olmayan da var tabi de. Yani adam özellikle de Rekkles gibi hani çok yüksek seviyedeki oyuncular bu tarz şeylerde takım arkadaşlarına çok da bir şey söylemiyorlar. Bu arada Froggen orada kronometresini bastı. Talon da orada. Oraya çok gidemezler artık. Oradan çıkacaklar. Ebedi kılıcına az kaldı Tristana'nın. Bakalım. Bu arada 6000 altınlık bir 5000 altınlık bir fark var. Onu da söyleyelim. 5000 altın gerçekten bayağı bir fazla. 13. seviye olmuş. Lucian da seviyede Tristana'yı yakaladı artık. Şöyle bir Yampiri'ye baktı büyük ihtimal. Orada totemi de kırdı. Geri dönüyor. Güzel. Abi klasik Rekkles, stabil oyun. Ben bayılıyorum böyle oyuna. Vallahi bak. Benim oyun, hani sevdiğim oyun tarzı bu ya. Adam mesela şu an kafasında oyunu taşıyıp taşıyamayacağını, ne durumda taşıyamayacağını falan hepsini tasarlıyor. Adam diyor ki ben farmlarsam bu maçı taşırım diyor mesela. Ona göre oynuyor. Bence çok güzel. Kırmızı çıkıyor bu arada. Kırmızı güçlendirme. Gidecek onu da alacak. Buradan sonra da ebedi kılıcını bitmiş olabilir derken yok, daha varmış. Bu arada Fiora Aatrox'u birebir de yenmeye başlamış gibi duruyor. Çünkü Fiora'da zaten, Aatrox'ta zaten büyü direnci bot var. Büyü direnci çizmesi var. O yüzden zaten Fiora'ya karşı zaten kötü Fiora'ya karşı. Böyle olunca hepten kötü. Bu arada 15. seviye olmuş Fiora. 15 bayağı fazla şu an geride olan bir takım için. Bu arada Talon kovalıyor Tristana'yı. Aynen kovalayacak, bırakmaz.
Leona'nın yanına kaçıyor hemen. Bak adam orta koridorda minyon kaçırmıyor. Farkında mısınız? 2 tane kaçırdı şimdi. Onu saldı. Onlar gitsin, problem yok diyor resmen. Yani orta koridordaki minyonlar hiç kaçmıyor abi. Sürekli orada. Sürekli orada. Kuşları sürekli alıyor. Bak robot gibi ya. Siz de böyle olmanız lazım. Ciddi söylüyorum. Abi siz diyeceksiniz ki abi ben böyle oynadığımda takımım sürekli ölüyor. Al işte sürekli ölüyor adamın takımı. 8 kere Fiora, 10 kere Karthus. Daha ne olması gerekiyor? Ama bu adamlar ölürken sen de gidip öldün de bir şey kazanmıyorsun ki. Mevzu bu. Sen de ölmeyeceksin. Diyeceksin ki bu adamlar ölüyor abi, ben ölmeyeceğim. Taşırsam taşırım diyeceksin. He, bazı durumlar vardır. Zaten bunun kendiniz kafanızda şeyini tasarlayacaksınız. Bazı durumlar vardır. Takım arkadaşlarınıza yardım etmeniz gerekir. Anladınız mı? Yani ama bu durum onlardan biri değil. Şu an takım çok geride. Şu an takım çok geride. O yüzden Rekkles oyun içerisinde bulabildiği farm açısından her şeyi değerlendirmeye çalışıyor. Her şeyi. 14.5 seviye oldu. 15'e yaklaştı. Mesela şu an oyunda 14. seviye bir nişancıyla olması güzel bir şey. Bu arada Seraphine yine öldü. Ebedi kılıç bitti. Yanına da bir tane daha kritik eşyası, çeviklik pelerini geldi. Bakalım savaşta nasıl bir savaş oynayacaklar. Karthus hasarını her türlü vurur. Seraphine güzel bir ulti atarsa, yani Seraphine 17 skorun hiçbirinde yok adam. Yani oyunda yok direkt adam. Direkt oyunda yok. Frogun gerçekten şu an fena domine etmiş Seraphine'i. Yine öldü Karthus. Şu an şu oyunun son takım savaşını çok merak ediyorum. Rekkles'ın bu yaptığıyla son takım savaşı, hani maç son takım savaşına gidecek. Bir sonraki baron güçlendirmesi oyunun kaderini belirleyen durum olacak gibi duruyor. Çünkü yani bir sonraki baron güçlendirmesinde rakip alırsa fark çok açılır. O yüzden biraz sıkıntı. Bu arada orada Froggen şöyle bir Rekkles'a bayağı bir zonladı. Yani takım savaşının dışına itti derken Leona'dan direkt olarak sıçra geldi. Bu arada Leona bu konuda Nami'nin bubble'ına bir sıçra geldi. Froggen da ölmüyor yalnız. İçeriye bir W geldi. Talon orada. Oradan çıkıyorlar. Lucian alt koridordan devam ediyor. Yalnız buraya geliyorlar. Leona yardım etmesi lazım. Leona şuraya bir totem atsaydın diyecektim. Totemi kalmamış. Burada üste dönecekler. Aatrox gelirse onun üstüne atlayacaklar. Bu arada alt koridordan inhibitor gitti gibi duruyor. Orada Aatrox ne yapıyorsun bro? Bro çok büyük hata. Çok büyük hata. Ve burada Tristana skorları alıyor. Bu arada Tristana'nın Aatrox'a vurduğu hasarı kendiniz gördünüz. Sadece Anivia'ya orada çok az hasar vurdu yumurtadayken. Bayağı az hasar vurdu. Kritik çıkmadı herhalde orada, anlamadım. Burada bir minyon dalgası daha gidebilir miydi derken Talon orada. Bak hemen ışından geliyor Seraphine'den. Aferin, bu güzel ışından. Niye? Çünkü Rekkles şu an ölürse oyun biter. Rekkles'ın şu an ölmemesi lazım. Şu an siz böyle bir pozisyonda olursanız bir gün maç Maç esnasında ölmeyin. Öldüğünüz an kaybedersiniz. Bak Talon öldü. Bak Baron çıkarken Talon öldü. Aatrox zaten öldü. Nami öldü. Ve ne oldu? Geride olan bir takım ve uzamış oyunda, geç oyunda güçlü olan bir takıma sen ikinci baronu verdin dakika 28'de. Bu ne demek biliyor musunuz? Oyun uzayacak demek. Daha da uzayacak demek. Niye? Çünkü ikinci baron güçlendirmesini dakika 37'de, ay 28.5'da falan rakip aldı. Bu ne demek? Yani 6 dakika daha baron yok. E şimdi baron yokken sol takım oyunu nasıl bitirecek sağ takım hata yapmadan? O yüzden de bu oyun uzayacak. Yani daha da uzayacak. O yüzden de bak Rekkles 4 eşyasını oldu. Buradan kritik eşyasını da almış. Şu an harbiden %95 crit vuruş ihtimali var. Çok fazla gerçekten can yakar. Onu da söyleyelim. Bakın burada Aatrox'a bir hasar. Orada Lucian da yiyor. Orada Exhaust geliyor ama hiçbir şekilde kar etmiyor. 16. seviye oldu. Birden seviyede öne geçti ve 17. seviye olmaya da çok yakın. Hatta bu minyonları öldürünce belki de olacak derken olmadı. 16'nın sonlarında şu an bu çok büyük bir şey. Çünkü kendi orta koridoru ormancısı 16. seviye daha. Hatta orta koridoru 15. Kendisi 17 olacak. Çok büyük bir şey bu. Bir nişancı olarak arkadaşlar. Zaten farmı da dakika 29'da 300'e ulaşmış bulunuyor. Talon orada bir engage geldi. Talon ultisini kullanıp oradan çıkmak zorunda kalıyor. Kuşlar var. Hemen boş durma al kuşları. Boş durma al kuşları. Güzel. Oraya atlamaya gerek yok. Thanos Samış'ı da çekti zaten. Artık kolay kolay tek yemesi de hani bir tık zor diyebiliriz. Alt koridora gidiyor. Kayacılara mı gidiyor? Orta koridora geri döndü. Minyonların geldiğini görünce. Şu an takım yani fark ettiniz mi bilmiyorum. Seraphine sadece Rekkles'ın etrafında oynuyor. Hiçbir şekilde başka hiçbir yere gitmiyor. En ufak bir şeyde Rekkles'ın yanına ışından atıyor falan. Bu gayet Seraphine için mantıklı bir oyun tarzı. Siz de kazanmak istiyorsanız böyle şampiyonlar oynarken eğer takımınızdan birisi iyi oynuyorsa onunla beraber oynamaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizi taşıyacak kişi o oluyor bu saatten sonra. Bu oyunu mesela Seraphine kimi getirirsen getir. Dünyadaki tüm yetenekleri birleştir. Maçı taşıyacak hamleyi yapması çok zor. O hamleyi Tristana yapacak. Tristana öldüğü sürece Seraphine bir işe yaramaz. O yüzden dediğim gibi Tristana ile beraber gezmesi çok mantıklı diye düşünüyorum. Şimdi ejderlere bakıyorum. Rakibin ejder ruhu var. O biraz sıkıntı gibi duruyor. Yani eğer rakip ejder ruhunu bir şekilde almayı başarırsa o biraz sıkıntı ama buradan sonra çok da sanmıyorum ejder ruhunu rakibin alabileceğini. Hemen şöyle bir üst koridora gidiyor derken Aatrox zaten orayı öldürdü. Nami'ye direkt tek attı Tristana. Orada Talon'a bir vuruyor. Artık Lucian'ın üstüne çok rahat bir şekilde atlayabilir. Hatta Talon'un üstüne bile atlayabilir.
Hop, Talon'a hasarlar geliyor. Kronometresini bastı. Orada çıkar çıkmaz bir otomatik saldırıya o da düşecek. Burada Kanos Samışı da var. Çok rahat bir şekilde Rekkles burayı oynuyor. 13-2-3 dakika 32'de 341 farm. Hatta burayı da aldığı zaman, yeni çıkanları da aldığı zaman belki 350 olacak. Burada yani takımı ne kadar kötü oynasa da bence Leona iyi oynuyordu. Leona ile beraber iyi oynayıp resmen maçı taşıdıklarını düşünüyorum. Hatasıza yakın bir oyun. Hatasıza yakın bir oyun. Ve arkadaşlar bunu yapmak zor. Bak zor. Kolay gibi gözüküyor ama zor. Ama bunu deneyin. Siz yani şöyle düşünün. Rekkles Avrupa sunucusunda Challenger. Siz Rekkles gibi oynamanıza gerek yok. Rekkles'ın %20'sini mantığı çözseniz belli seviyeye çıkarsınız. Çünkü zaten belli bir dakikadan sonra nişancıysan özellikle zaten bir tane yeteneğe sıçra at. Ne yap biliyor musun? Nişancısın. De ki rakipte ne var? Şu var. Ne var atıyorum? Ornn ultisi. Ben Ornn ultisinin gelişine sıçra atacağım. Takım savaşında tek beni öldürebilecek yetenek bu. Ben buna sıçra atarsam takımı taşırım. Bak Nami'den hiç Q yedi mi Tristana? Yemedi. Niye? Hepsine sıçra attı. Bak Anivia yumurta halindeyken bile Nami'nin Q'suna sıçra attı bu adam. Yani kafanızda bunu canlandırın. Takım savaşında vurmanıza sürekli hasara ihtiyaç varsa o bir tane kitle kontrolü attığınız sıçra takım savaşını taşıtır. Bunu önceden düşünün. Takım savaşını yapmadan önce size tehlike yaratacak kişileri. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada ben hep söylemeyi unutuyorum. Videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz beğenirseniz bak. Ben beğenin demiyorum. Beğendiyseniz unutmayın. Unutmayın yeter bana. Kardeşlerim seviliyorsunuz. Zaten 100 bine de çok az kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi 100 bine çok az kaldı. 700-800 abonemiz kaldı. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın bak. Beğendiyseniz de beğenin demiyorum bak. Beğendiyseniz unutmayın.